Tarih öncesi dönemlerde gelişmelerinden hangilerinin nüfus artışına katkı sağladığı söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. Tarımsal üretimin başlaması olur mu? Olur değil mi? Çünkü arkadaşlar insanlar tarım yapıyorsa yerleşik bir yaşama geçmiştir. Yerleşik yaşamla birlikte ise bulundukları bölgede tabii ki nüfusları zamanla artacaktır. Zaten tarımsal üretimle birlikte insanların yeme içme düzenleri de oluşacağı için aslında daha sağlıklı bir yaşam durumu söz konusu olacak ve ömürleri de uzayacaktır. Dolayısıyla birinci öncül tabii ki olur arkadaşlar. Ateşin bulunması olur mu? Tabii ki. Bu da arkadaşlar aslında yiyeceklerini uzun süre korumalarında etkili olacaktır. Yiyeceklerini pişirebileceklerdir. Bu da yaşam kalitelerini yine artıracak bir durum olduğu için e, tabii ki nüfusun artmasında da etkilidir diyebiliriz. Ve yerleşik yaşamdan zaten az önce de bahsettik arkadaşlar. Yerleşik yaşam tabii ki nüfusun artmasına neden olur. Çünkü düzenli bir yaşam artık ortaya çıkar. İnsanlar bir arada yaşamaya başlar. Aynı bölgede bulunmaya başlar ve bulundukları bölgede tabii ki nüfus da artacaktır diyebiliriz. Bu yüzden üçüncü öncül de doğru olacaktır. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Tarih öncesi çağların sırasıyla yaşandığı bir bölgede yapılan kazılarda toprağın en alt katmanında aşağıdakilerden hangisinin bulunması gerekir? Bakın arkadaşlar, en alt katmanı diyorsa aslında toprağın en altında, yani ilk kullandıkları malzemeyi sormuş bize. O zaman madenle alakalı malzemeler olur mu önce? Olmaz değil mi? O zaman madenleri hemen sildik. Çünkü önce taş, sonra maden çağı yaşanmıştı. Peki ilk önce arkadaşlar hangi malzemeyi kullanmışlardı? Toprağı mı kullanmışlardı yoksa taşı, kemiği mi kullanmışlardı? Tabii ki önce kemik kullanılacak arkadaşlar. Çünkü kemik daha kolay bulunabilen bir malzemeydi ve doğrudan aslında silah yapılabilecek de bir malzemeydi arkadaşlar. Sert bir yapısı vardı. Bu sebeple insanlar önce taş, kemik gibi malzemeleri kullanacaklar. Bu yüzden en alt katmanda da biz bunları görüyoruz. Daha sonra topraktan çanak çömlekleri göreceğiz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Bu durum yerleşim yerlerinin seçiminde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğunu gösterir? Mezolitik çağ yerleşimleri daha çok nehir ve göl kenarlarında bulunan küçük köyler şeklinde olmuştur. O zaman arkadaşlar bakın, nehirler, göller nedir? Coğrafi konumla alakalıdır değil mi? Eğer coğrafi şartlar uygunsa insanlar bu bölgeye yerleşmiştir. Özellikle nehir ve göl kenarlarının tercih edilme nedeni de tabii ki artık tarım yapmaya başlamış olmaları ve tarımdan dolayı arkadaşlar sulamak amacıyla bu şekilde sulak arazilere ihtiyaç duymaları. O zaman coğrafi şartların bu şekilde yer seçiminde etkili olduğunu ifade edebilir miyiz? Edebiliriz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olur.
Bu durum aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Neolitik çağda mağaralar yerini belli bir kısmı toprağa gömülü yuvarlak planlı kulübe şeklindeki barınaklara bırakmıştır. Bu barınaklar zamanla dikdörtgen planlı megaron tipi evlere dönüşmüştür. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi insanlar ev yapmaya başladıysa, mağaralardan evlere geçtiyse yerleşik bir yaşam durumu söz konusu olmuştur diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Buradan çıkarabileceğimiz tek sonuç arkadaşlar, insanların artık mağaralarda değil evlerde yaşadığıdır. Bu da bize yerleşik yaşamın varlığını gösterir. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. Diğer seçeneklerin tabii ki arkadaşlar verilen durumla bir ilgisi yoktur. Tarih öncesi çağlarda gelişmelerinin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar bu verilenlerden ilk önce yaşanan tabii ki ateşin keşfedilmesi olacak. İnsanlar önce ateşi keşfedecekler. Ardından arkadaşlar avcı ve toplayıcı bir yaşam süren insanlar topladıkları bazı bitkileri ekmeye başlayacaklar ve buradan bitkiler çıktığını görecekler. Bunun üzerine tarımsal faaliyetler yavaş yavaş başlayacak diyebiliriz. Daha sonra tarımsal faaliyetlerin yaşandığını gören insanlar bunun için yerleşik bir yaşamı benimsemeleri gerektiğini fark edecekler. Çünkü tarım ürünleri bir anda olgunlaşmıyor arkadaşlar biliyorsunuz ki ve bu sayede insanlar artık tamamıyla yerleşik bir yaşam sürmeye başlayacaklar ve tabii ki tarımsal faaliyetlerini de geliştirecekler. Dolayısıyla sıralamamız iki, üç ve bir şeklinde, yani D şıkkı olacaktır. Bu dönem görülen çanak çömlek yapım biçimlerine bakılarak aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi sahibi olunabileceği söylenemez? Neolitik çağdaki önemli yeniliklerden biri çanak çömlek yapımının başlamasıdır. Peki arkadaşlar bakalım. Fırınlama teknikleri olur mu? Olur değil mi? Çünkü çanak çömlek yapmışlar, bunları fırınlayacaklar daha uzun süre kullanabilmek için. Bu teknik hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Askeri yapı olur mu arkadaşlar? Çanak çömleğe bakıp biz askeri yapı hakkında yorum yapabilir miyiz? Yapamayız değil mi? Askeri yapı bambaşka bir yapı arkadaşlar. Çanak çömlek dediğimiz şey sosyal yaşamla alakalı. Yani insanlar nasıl tabaklar kullanıyor, yemek yerken hangi aletleri kullanıyor? Biz bunun hakkında yorum yapabiliriz. Askeri bir yapı hakkında tabii ki yorum yapamayız. Süsleme sanatı olur mu? Tabii ki olur. Çünkü çanak çömlekler üzerine yaptıkları süslemelerden bunun hakkında da bir yorum yapabiliriz. Sosyal yaşam zaten arkadaşlar çanak çömlek dediğimiz şey sosyal yaşamla alakalıdır. El becerileri olur mu? Tabii ki, çünkü bu ürünleri zaten elleriyle yapacaklar. E, dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur.
Bu diyalogta bahsedilen yer aşağıdakilerden hangisidir? Tarık, bin dokuz yüz doksan beş yılında arkeolog Klaus Schmidt tarafından başlatılan kazılar sonucunda bu bölgenin on iki bin yıl öncesine uzanan bir kült merkezi olduğu anlaşılmıştır. Selma, insanın avcı toplayıcı olarak yaşamını sürdürdüğü bir dönemde ileri düzeyde mimarlık gerektiren tapınaklar inşa etmesi tüm dünyada hayretle karşılanmıştır. Berna iki bin on sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır demiş arkadaşlar. Özellikle kült merkezi olması, yani bir inanç merkezi olması ve bir tapınak olması kavramlarından tabii ki biz buranın Göbekli Tepe olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Şanlıurfa Göbekli Tepe'de bulunan bu yer oldukça önemli. Soruda da bahsedildiği gibi insanlar henüz yerleşik yaşama geçmeden böylesine bir tapınak inşa etmişler. Dolayısıyla tarih için oldukça önemli bir yerdir diyebiliriz. Çatalhöyük arkadaşlar Konya'da bulunur ve ilk şehir yerleşmesi olarak tarihe geçmiştir. Çayönü ise Diyarbakır'da bulunur ve ilk köy yerleşmesidir. Alacahöyük ve Hattuşaş ise Çorum'da yer almıştır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Bu bilgilere göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Neolitik yani Yeni Taş Çağı Anadolu'da milattan önce sekiz bin beş yüz beş bin sekiz yüz yılları arasında yaşanırken Mezopotamya'da milattan önce on bin beş bin iki yüz yılları arasında, Mısır'da ise milattan önce beş bin üç bin beş yüz yılları arasında yaşanmıştır. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Neolitik çağın Mezopotamya'da diğer bölgelerden daha uzun sürdü. Evet arkadaşlar, tarihler arası farklara baktığımızda Neolitik çağın Mezopotamya'da daha uzun süre devam ettiğini biz ifade edebiliyoruz. Anadolu'nun Neolitik çağı Mısır'dan önce girdiği. Arkadaşlar sayı büyüdükçe daha geriye gidiyoruz. Dolayısıyla yıl daha erken olmuş oluyor. Dolayısıyla Anadolu tabii ki Mısır'dan daha önce milattan önce sekiz bin beş yüzlerde girmiş Neolitik çağa. Dolayısıyla ikinci öncülde doğru olacaktır. Mısır ise beş binde girmiş gördüğünüz gibi. Mısır'ın Mezopotamya'dan daha ileri bir medeniyet olduğu ifadesini ise sadece bu bilgiden çıkarmamız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü burada sadece Neolitik çağın hangi tarihlerde yaşandığı ifade edilmiş bölgelere göre. E, dolayısıyla Mısır daha gelişmiş bir medeniyettir diyemeyiz elbette. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olur.